Koronavirüste ikinci dalga mı geliyor? Maske yok, mesafe yok ama akıllardaki soru aynı. Salgın biter mi? Virüs durdurulabilecek mi?
Gerçekten yeni bu Covid-19 salgını küresel bir salgın. Burada hem dünyada olduğu gibi hem de toplumun bütün bireylerinin bu mücadeleye katkı vermesi gerekiyor.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Rektör Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ son günlerde artan vaka sayılarına ilişkin Elazığlı vatandaşları uyardı.
Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da trende bir artış var. Yani ilk zamanlardaki vaka sayılarına göre sayılarda yansıma siz de etrafta görüyorsunuz. Bu yakalandı, şu yakalandı. Eskiden bu tür kelimeleri fazla duymazdık. Bunlar ne kadar şey de olsa bu da vaka sayısındaki artışın bir göstergesi. Ama eski hali yok, onu ifade edebilirim.
Her gün yüzlerce kişi Covid-19'a yakalanıyor. Hayatını kaybedenler oluyor. Peki salgının önüne nasıl geçilebilir?
Maske, mesafe ve temizlik kurallarına kesinlikle riayet etmemiz gerekiyor. Maske takmak tek başına yeterli değil. Maskenin takılış şekli, maskenin değiştirilme şekli, maske varken kirlenmiş bir maske elimizi bulaştırıp ortama bulaştırmayla vaka sayısının daha da artabileceğini ve yayılabileceğinin bilincinde olmamız lazım.
Yöntem her ne kadar basit olsa da uygulayan yok. Bahane çok.
Maskeyi takarız ya şimdi. Cebimizde tak.
Maske neden çenenin altında?
Keyfine.
Neden maske kullanmıyorsunuz?
Şimdi takacağım. Sigara içtim.
Kolunuzda mı taşıyorsunuz?
Yok, sigara içtim.
Vallahi neden kullanmıyorum? Daha yeni çıkardım. Dedim sigara içeyim ondan.
Yani herkes sigara içeyim diyor. Neden?
Aynen. Yok, haklısınız. Ya tedbir almak güzel bir şey ama işte insan bazen nefesi kesiliyor.
Vaka sayıları da bildiğiniz gibi Türkiye genelinde 1000'in üzerine çıktı.
Valla dün akşam gördüm 1185'ti. Aynı geçen Mart ayının vakası.
Neden kullanmıyorsunuz?
Var benim maskem cebimde.
Uzmanlar bundan sonraki süreçte maske ve mesafeli sosyal hayata vatandaşların bir an önce alışması gerektiğinin altını çiziyor.
Seyahat kısıtlamasının ortadan kalkması, yaz sezonuyla birlikte yurt dışından turistlerin veya işçilerin gelmiş olması ve tabii ki gençlerin 65 yaşındaki insanlara ilgili kısıtlamaların ortadan kalkmasıyla birlikte biraz daha bu kurallara uymadığımızın yansımasını son günlerdeki hem bizim ilimizde hem Türkiye genelinde trende artan vaka sayıları bunun açık bir delili. Gerçekten Covid-19 salgınına hepimizin yeni dönemde alışmamız gerekir.